Pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight. Look at why you tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight. Look at why you tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my feel like I'm destined. I don't need no Smith and Wesson now. Girl, who you testing? Fuck is Kentron, here's your lesson now. Knifing and testing, taking shots with all your brethren now. Feel like I'm dead, feeling like you fucking play me. All alone, call my phone, make me feel right. Girl, you know when you call, make me feel right. All alone, call my phone, make me feel right. Girl, you know who you call, make me feel right. Spotlight, moonlight, look at why you tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight, look at why you tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight, look at why you tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight, look at why you tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight. Look at why you tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight.
Aracımızın komple ön tamponunu değiştiriyoruz. Görmüş olduğunuz ön tampon R R tampondur ve Taiwan A B S plastiktir. Body kitlerde kalite açısından iyi bir şeyler istiyorsanız Taiwan A B S plastik seçmeniz gerekiyor. Ee, biz de ön tamponumuzu zaten R R tamponun başka plastik seçeneği yok. Taiwan A B S plastik olarak mevcut. Ee, aracımızın ön tamponu Taiwan A B S plastik R R tampondur. Tamponumuza şu anda ön sis çerçeveleri, sisleri, panjur ızgaraları, gündüz ledleri vesaire bunların montajı yapılıyor. Daha sonra araca montaja geçilecek. Aracımızda kullandığımız yan marşpiyeller Çin marşpiyerlerdir. Çin marşpiyeller araca yan taraflardan geçmelidir. Bu da e, yerli plastiklerden onları bir plan daha öne çıkarıyor. Arka eki de yerli plastik olarak kullandık. Maliyet açısından uygun bir plastiktir. Ee, az önce de bahsetmiştim size, yerli plastikler fiyat olarak uygundur. Arka ekimiz de yerli plastik çift çıkış R R ektir. E, maliyet açısından uygun bir ektir. Hani baktığımız zaman Tayvan kadar kaliteli değildir yerli plastikler ama çok revanşta şu sıralar. Hani çokça satıyoruz, çokça da montaj yapıyoruz. Hani geri dönüş olarak hiç olumsuz bir yorum almadık açıkçası. Hani siz de detaylı bilgi almak isterseniz bize WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Bunlarda herhangi bir yapışkan silikon kullanmıyoruz. Zaten geçmeli değil mi abi?
Evet.
Bu şekilde tırnakları var. Buradaki geçme yerlerine direkt oturtturuyoruz. Marşpiyel alt eliplerimiz kendiliğinden piyano bilektir, boya gerektirmiyor. Aynı zamanda standarttır. Aracınıza tutuyorsunuz ve daha sonra burası sıfır mı abi? Burayı sıfırlıyorsunuz ön tarafı. Arka tarafta fazlalık kalan kısmı da Kesiyorsunuz ve aracınıza ayrı bir şıklık katmış oluyor. Evet, artık montajımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok ufak ufak dokunuşlarımız kaldı. Onları da tamamladıktan sonra aracımızı Edirne'ye uğurlayacağız. Araç sahibimiz Edirne'den bizi tercih edip buralara gelmiş. Bir önceki videomuzda da Antalya'ya uğurlamıştık aracımızı. Bizim aslında Türkiye'nin birçok ilinden gelen müşterilerimiz mevcut. Bu aslında biraz da güven meselesi. Mesafelerin ne kadar önemsiz olduğunu gösteriyor. Bizim de her zaman satış politikamız ticaretten dostluğa şeklinde ilerliyor. Biz kendimizden çok sizin ne istediğinize önem veriyoruz. Bu şekilde de sizin güveninizi zaten otomatikman kazanmış oluyoruz. Bu aracımız da tamamen müşterimizin zevkine kalmış şekilde tasarlandı. O şekilde montaj yapıldı. Ee, bu araçta bizi zorlayan tek bir nokta vardı. Ön tampon. Ön tampon da buradan ve diğer taraftan yapılmış vidalamalar, macunlamalar ve silikonlar vardı. Ön tamponda kesinlikle olmaması gereken işlemlerdi. Ama biz bunun da üstesinden geldik. Her aşamada müşterimizden bilgi aldık. Hani bu bu şekilde oluyor. İsterseniz yapalım, isterseniz yapmayalım, size kalmış. Hani bu şekilde ilerlediğimiz için zaten otomatikman müşterimizin de onayı doğrultusunda güvenini kazanmış oluyoruz. Sonunda da gördüğünüz gibi çok güzel bir iş çıktı ortaya. R R tampon, yani R R set yapıldı. R R ön tampon, R R arka ek çift çıkış, yan marşpiyeller vesaire birçok küçük dokunuş gerçekleştirildi araca. Hepsini zaten videonun ilerleyen kısımlarında tek tek göstereceğim. Ee, bize düşüncelerinizi yorum kısmından belirtebilirsiniz. Hani şu şöyle olsaydı daha iyi olurdu, bu böyle olsaydı daha iyi olurdu vesaire gibi aklınıza gelebilecek her türlü yorumu açığız. Ama yaptığımız işle alakalı olan yorumları tercih ediyoruz diyelim. Siz de bizimle çalışmak istiyorsanız bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Orada yaptığımız bütün işçilikleri, işlemleri zaten tüm ayrıntısına kadar paylaşıyoruz. Ürün kargoyla sipariş vermek istiyorsanız da WhatsApp hattımızdan bize ulaşabilirsiniz. Orada da arkadaşlarımız size detaylı bir şekilde yardımcı olacaklardır. Şimdi en çok sorulan e, direksiyon logoda orijinal logoyu söküyor mu sorusuna cevap verelim. Hayır, sökmenize gerek yok. Var olan orijinal logonun üzerine yapıştırabiliyorsunuz. Silikon vesaire sıkmadık değil mi? Az bir şey sıktık.
Aynen.
Herhangi bir çıkıntı da göstermiyor zaten.
Bun Babylon.
Passagiers, kom naar binnen. Even goed piepen, daarna kaartjes knippen. Niemand gaat zitten. Zet die wakker, want de feest is binnen. Uh, dit is alleen tweede klasse. We zoeken die eerste klas. Uh, fuck een stilte coupé. We gaan lekker dansen, gaan mee. Retourtje, retourtje. We pakken geen enkel. Retourtje, retourtje. Draai met die benkel. Dit is een andere trein. Loco, locomotief. Dit is een andere trein. Loco, locomotief. Dit is een andere trein. Loco, locomotief. Loco, locomotief.
Andere trein, bijna gemist. Draai op mijn pook, ben de treinmachinist. Fles is te groot, heb een kleine gefixt. Bij jou doet ze zo, maar bij mij is ze lid. Ze doet lijf, zo we blijven met opie. Heel de club is van mij, ze gelooft niet. Ze doet blij, dus ze wijst met de rolie. Wordt gezet dat de trein was een sport niet. Fouilleren, fouilleren. Dikke tieten, ik scande. Fouilleren, fouilleren. Anders mag je niet verder.
Dit is een andere trein. Loco, locomotief. Dit is een andere trein. Loco, locomotief. Dit is een andere trein. Loco, locomotief. Loco, locomotief.
Chu, chu, chu.